Mesela başkan da böyle bir kararlar, bu kadar büyük kararlar verebiliyorken, 18 puan takımı geriden düşmüşken, bütün futbolcuları takımdan gidiyorken, ayrılıyorken bu şimdi mi bu kararlar verilebiliyor? Şimdiye kadar neredeydi bu takım? 18 puan, Sivasspor'un 18 puan gerisinde. 5 puanla ligin dibine demir atmış.
5 puan eksi 31 averaj.
Lig lideriyle oynarken mi geliyor hakemler bizi şey yapsın? Mesela diğer rakipleriyle Hatay'ı oynarken Bodrum, Kayseri, Sivas, Konya bu maçlarda 18 puan farkını yerken bütün futbolcuların takımdan ayrılıyorken şey olmadı da hiçbir şey olmadı da böyle futbol, yani kamuoyunun gündemine oturacağın bir maçtan önce açıklamalar yapıyorsun, işte hakem vesaire açıklamaları. Senin zaten şeyin yok yani. Bir hafta önce neredeydin? Ondan önceki hafta 15 haftadır neredeydin? Şimdi geliyorsun. 18 puan fark yemiş takımın. 10. dakikada bir penaltı oluyor. Takım çekiliyor.